Evet, çok saygıdeğer Burdurlu hemşerilerim, kamuoyunun dikkatini bir konuya çekmek istiyorum. Biliyorsunuz Hüseyin Çetinkaya diye bir görevlimiz var, Milli Eğitim Müdürlüğü'nde bir memurumuz var. Sürekli bir göreve geliyor, çekiliyor, göreve geliyor, çekiliyor ve şimdiki aldığımız haberlere göre de öğretmen evine müdür olarak atanmış. Hem Sayın Valimize hem Milli Eğitim Müdürü'ne tüm kamuoyunun huzurunda sormak istiyorum. Bu beyefendinin ne gibi bir özelliği vardır? İlimizdeki eğitim çıtasını belli bir seviyeye yükseltmiş midir? Belli bir başarıları varmış mıdır? Çünkü biliyorsunuz Burdur olarak bizler geçmişte muazzam derecede eğitimde başarılı işler yapmışızdır. Ama son on on beş yıldır özellikle hep aşağıya doğru inen bir ivmemiz vardır milli eğitimde. Hüseyin Çetinkaya isimli memurumuzun bu başarısızlıkta bir payı var mıdır, yok mudur? Veyahut da bir başarı elde etmiştir de bizlerin mi haberi yoktur? Sürekli bir ödüllendirme çabası vardır. Milli Eğitim Müdürlüğümüzden bu atamanın hangi gerekçeyle yapıldığını, başka bir isim bulunup bulunamadığını açıklamasını bekliyorum. Çünkü ben bunu çok iyi biliyorum ki Milli Eğitim Müdürlüğümüzün içerisinde gerçekten de liyakat sahibi, bu işi ehliyle yapabilecek birçok isim varken neden ısrarla daha önce birçok kez görevden alınmış bir isim böyle bir göreve getirilmiştir? Bunun cevabını tüm kamuoyunun önünde soruyorum ki tüm kamuoyuna açıklamalarını bekliyorum. Teşekkür ediyorum.